Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Excel'in giriş bölümüyle devam edeceğiz. Evet, giriş bölümünün ilk kısmında tüm Office paketlerinde ortak olan pano bölümüyle başlayacağız. Pano bölümünde biliyorsunuz kes, kopyala ve yapıştır bölümü var. Aynı zamanda da biçim boyayıcısı var. Yani yaptığımız biçimleri yazı tipi, büyüklüğü, rengi farklı bir hücreye uygulayabilmek için biçim boyayıcısı kısmını kullanacağız. Örnek bir hücrenin içerisine metin yazıyorum. Bakın artık Excel'deki, Word'deki ve PowerPoint'teki gibi değil, hücreler içerisine veriler yazabiliyorum. Tabi sığmadığı zaman nasıl olacak? Hep ufak bir hücre içerisinde gösterdik. Hemen uzun bir metin yazıyorum. Enter'a basıp aşağıya geçiyorum. Bakın şu şekilde oldu. Hücre boyutu değişmedi ama içerisindeki bilgiyi de rahat bir şekilde aldı ve hücreyi seçtiğimiz zaman üst taraftaki formül çubuğu kısmında bu hücrenin içerisindeki veriler tam bir şekilde çıkabiliyor. Hem formül yazabileceğimiz kısımdı burası hem de metinleri görebileceğimiz bölümdü. Tabii bu durumlarda ne yapabiliriz? Hücrelerin boyutlarını oynayabiliriz tabii ki. Bu boyutlandırmayı hücrenin hemen üstündeki kısımdan, bakın şu kısımdan değil, hücrenin hemen üzerindeki kısımdan değil, hücrenin ana başlık bölümünden sola veya sağa doğru hücre isminin hemen bulunduğu yerde kenarlıklara geldiğimiz zaman hemen yukarı dik ok çıkacaktır. Üzerine mouse'la tıkladığımız zaman mouse'dan şu anda elimi çekmiyorum. Genişliğin 8.11'lik olduğunu, piksellik olduğunu görüyoruz. Sağa doğru hareket ettirdiğimiz zaman bakın bu oranın arttığını görüyoruz. Bırakıyorum ve artık D sütununun tamamı genişliği artacaktır. Tabi burada şu yoktur, unutmayalım. Sadece bu sütunun, yani D5 sütununun genişliğini arttırayım, diğerlerini arttırmayayım gibi şey mümkün değildir. Sadece hücreleri birleştirerekten farklı görüntüler oluşturabilirsiniz. Evet, bu şekilde metinleri yerleştirebiliyoruz. Tabi satır satır ikinci satıra geçebiliyoruz ya da Enter'a basıp geçebiliyorum. Şu şekildeyken, hücrenin üzerinde seçiliyken metin yazmaya kalktığım zaman hepsini silecektir. Bakın üzerine geliyorum. Yeni bir veri yazıyorum. Hepsini silecektir. Burada kaldığımız yerden devam edebilmek için bunun içerisine çift tıklamamız lazım. İmlecin şu anda son kelimede yazdığını görmemiz gerekiyor. Evet, bu şekilde dikkat ederek yazımıza devam ediyoruz. Evet, silmek için del tuşuna basıp seçip del tuşuna basıp silme işlemini uygulayabiliriz. Yani şu şekilde çoklu seçmek için mouse'u sol tuşundan basaraktan hareket ettirebiliriz. Yine aynı şekilde hücreyi genişlettiğim gibi satırı da genişletebilirim. 2 numaralı satırı satır numarası üzerinden seçip yine kenarlıkları bölümünden aşağıya doğru yaptığımız zaman bu sefer genişlik değil yüksekliğin değiştiğini görüyoruz. 115 piksel ve daha geniş bir satır yapısı karşımıza çıkıyor. Yine hücrede söylediğimiz gibi tüm satırı aynı genişliği uyguluyor. Ve bunları tekrar eski konumuna getirmek istersek de kenarlıklardan aynı şekilde tutup değiştirebiliriz.
Ya da üzerine mouse yardımıyla genişlettiğimiz kısma çift tıklayaraktan da bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Standart genişliklerine gelecektir. Evet. Bir tane örnek metin aldım. Bunu kopyalamak için ya da kesmek için kestim. Bakın kestikten sonra hafızada bir şey olduğu için yapıştır aktif hale geldi ve kestiğimiz hücrenin etrafı kenarlıklı kesikli çizgilerle yer aldı. Aynı şekilde sağ tıklayıp yapıştır yapıp buradaki bilgiyi farklı bir hücrenin içerisine taşıyabiliriz. Yine yapıştır kısmını burayı da kullanmamız mümkün. Kopyala diyorum. Yine aynı şekilde etrafını kopyalanacak metnin kesikli çizgi olarak yer alıyor. Ve yapıştırmak istediğimiz hücreyi seçiyorum. İster yapıştır bölümünden bunu uygulayabiliriz. İsterseniz de sağ tıklayıp yapıştır diyebiliriz. Tabi yapıştır kısmı Excel'de daha gelişmiş bir kısımda. Çünkü hem veriler var, hem veriler matematiksel fonksiyonlar var, hem de matematiksel fonksiyonlar üzerinden çıkan sonuçlar var. Bunları ayrı ayrı kopyalayıp yapıştırabiliyoruz. Hem de yatayda, yani hücre olarak seçtiğimiz veriler var. Bunları satırsal olarak dönüştürebiliyoruz. Yani burada şöyle gösterecek olursak örnek 1, örnek 2 şeklinde iki tane verim var. Bunu yatay seçip farklı bir yere dikey olarak kopyalayabilirim. Bakın yatay seçtim, dikey tercih ettim. Yapıştır kısmına geliyorum. Şu şekilde sırayı değiştir diyorum. Bu şekilde S ya da S harfine de basabilirsiniz. Yatay olarak seçtiğimiz dikey olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde kopyala yapıştır işlemleri çok efektif ve geniş bir şekilde. Bunu tabi denklemler kısmında denklemleri işlerken bunu copy paste yaparken orada işleyeceğimiz bölüm var. Şu anda hücreleri yatay ve dikey çevirerekten devam edebiliriz. Yine aynı şekilde biçim boyacısı var. Biçim boyacısı bildiğiniz gibi hücre içerisindeki değişiklikleri farklı bir hücre içerisine alabiliyor. Şu anda herhangi bir değişiklik yapmadığımız için kullanmaya gerek yok ama ileriki zamanlarda hücre içerisinde değişiklik yaptıkça tekrardan aynı değişikliği uygulamamak için biçim boyacısını tercih edeceğiz. Evet, yazı tipi kısmına geldiğimiz zaman standart bir bölüm. Tüm Excel, Word, Office ve PowerPoint ailesinde, Word, Excel ve PowerPoint ailesinde mevcut bulunan bir özellik. Bir tane hücrede verimiz var. Yazı tipini değiştirebiliriz. Şu şekilde bir de buraya alalım. Değişiklikleri görmeniz açısından. Şu şekilde istediğimiz kısmı alabiliyoruz. Yazı puntosunu yine aynı şekilde değiştiriyoruz. Koyu, italik, altı çizili. Arka plan rengi verebiliyoruz. Yazı rengini değiştirebiliyoruz. Bu kısımlar standart. Kenarlık kısmı hatırlarsanız PowerPoint'te de vardı, Word'de de vardı. Ki Word'de yine mevcut şu konumda yer alan bir bölümdü. Burada yazı tipi içerisine kaydırılmış. Tabi burada aslında hepsinde kenarlık var gibi görünüyor.
Ama çıktı almak istediğimiz zaman bu kenarlıklar görünmeyecektir. Şundan dolayı sadece doğru bir şekilde tasarım yapabilmek tasarımda kolaylık için yapılmıştır ama dediğimiz gibi tekrarlayacak olursak ekran yazdırdığımız zaman buradaki kenarlıklar çıkmayacaktır. Bunların çıkmasını istiyorsak yine aynı şekilde kenarlık koymamız gerekecek. Tabii hücreye kenarlık koyabildiğimiz gibi seçtiğimiz bir bölgeye de kenarlık koyabiliriz. Biliyorsunuz dikdörtgen yapısında bir hücre yapı seçim bölümü var. Yani aslında otomatik olarak tamamı bir tablodan oluşan bir görünüm. Yaptığınız çalışma burada sadece bu kısmı kapsayabilir ya da şöyle geniş bir aralık olabilir. Bunları kenarlıklarla sınırlandırmamız ya da çıktı aldığımız zaman daha efektif görünmesini istiyorsak kenarlık vermemiz mümkün olacaktır. Kenarlıklar biliyorsunuz her dört köşeden alt kenarlık, üst kenarlık, sol ve sağ kenarlık olabildiği gibi kenarlığı kaldırabiliriz veya tüm kenarlık olarak verebiliriz. Şu şekilde seçtiğimiz zaman farkı göreceksiniz. Şurası şeffaf bir görüntü gri tonlarında, siyah görüntü de tüm kenarlıkları seçtiğimiz anlamına gelecektir. Bu şekilde görünmektedir kenarlıklar. Biz bunu çıktıya aldığımız zaman ki gösterelim, dosya bölümünden yazdır bölümü ya da CTRL P ile geçebiliriz. Bakın sayfa içerisinde sadece seçili bölge tablo görünümü şeklinde, diğer bölgeler beyaz görünümde karşımıza çıkacak. Şu an iki sayfa görünüyor ama biz bunu biçimlendireceğiz. Tek sayfaya düzelteceğiz. Evet, şimdilik tabii şurada hemen söyleyelim. Tire tire şeklinde kenarlıklar çıktı. Bunlar sayfa yapısını gösteriyor şu anda. Yazdır bölümüne gelip tekrar geçtiğimiz zaman bu konuma geri geliyor. Her ne kadar normal konumda olsak da bunu şu anda görmezlikten. Evet, mevcut kenarlıkları kaldırmak için yine aynı şekilde aynı kenarlık ya da kaldırmak istediğimiz kenarlık bölümlerini seçip hemen yazı tipinde kenarlıklar bölümüne geliyoruz ve kenarlık yok seçeneğinden kenarlığı kaldırabiliyoruz. Yine aynı şekilde seçtiğimiz bir kenarlık bölümünü, seçtiğimiz bir hücresel yapıyı kenarlıklar bölümünden sadece dışını şu şekilde yapıp bir çerçeve oluşturabiliriz. Ya da sadece iç tarafı düzenleme yapabiliriz. Ya da bu şekilde dış çerçeve yaptıktan sonra şöyle ikinci seçimi yapıp tekrar aynı tercih üzerinden bir tablo görüntüsü ya da koyu modlarda bir çerçeve görüntüsü elde etmemiz mümkün olacaktır. Bu kenarlıkları yapacağımız işlemlere göre biçimlendirmemiz mümkün olacaktır. Yine en alt kısımda eğer kenarlıklardaki siyah çerçeveyi beğenmiyorsak çizgi rengi kısmından seçtiğimiz farklı bir renkte kenarlık yapabilmemiz mümkün olacaktır. Evet, şu şekilde Bu renklere şu anda ince bir çizgide yeşili şöyle gösterelim. Yeşil tema olduğunu görüyoruz. Yine bunu punto kısmından büyüterekten ya da kenarlık kısmından büyüterekten çizgi stilinden değiştirebiliriz. Yine aynı şekilde çizgi stili bölümünden mevcut kenarlığın biçimini de değiştirebiliriz. Kesikli çizgiler farklı modlarda gerçekleştirmemiz mümkün olacaktır. Hangi kısmı yapmak istiyorsak o kısma tıklamamız şu şekilde yeterli olacaktır. ESC tuşuyla da moddan çıkabiliriz. Evet, kontrol hepsini seçiyorum. Kenarlık bölümünden kenarlık yok kısmını uyguluyoruz. Evet, yine son olarak tekrarladığımız kısımda hizalama bölümüne geldiğimiz zaman normalde Word'de sola, sağa ve orta iki her iki yana yaslama bölümleri vardı. Tabi ilk derste gösterdiğimiz gibi genişletebiliyoruz hücreleri veya satırları genişletebiliyoruz.
Yeni sonuçlar.
Bu noktada hem yukarıdan hem sağdan hizalama yapmamız mümkün. Onun için hizalama kısmında iki farklı bölüm karşımıza çıkıyor.
Aynen. Sağlık.
Bakın sola yaslama, sağa yaslama, ortalama veya aşağıda, ortada ve yukarıda şeklinde farklı modları gerçekleştirebiliriz.
Sağlık bir sıkıntı yok yani sadece bana geldi.
Tabi burası hücre kısmının hem genişliğini hem de satır kısmındaki yüksekliği değiştirdiğimiz takdirde geçerli olur.
Yeni bir doktor Ne hap çok pahalı mı doktorlara tedavi nasıl?
Şu kısımda ise bakın sağa sola hizalamalar veya aşağı yukarı hizalamalar çok geçerli olmayacaktır.
7-8 7-8 Sadece ilaç doktoruna.